Oh. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Ah, veterinerden geliyoruz bugün. Kızım şöyle git ya. Ya tam oyun oynamak istiyorsun da dur. Veterinere gittik bugün. 3-4 gündür devam eden bir öksürük vardı. Geçmiyordu. Sadece hani kuru kuru öksürüyordu böyle. Dedik acaba bir sorun, bir sıkıntı mı var? Veteriner baktı, muayene etti. Ciğerleri falan sağlammış. Orada bir sorun çıkmadı. Ondan sonra virüs kapmış. Yani veteriner... Hayır, o tahtayı bırak. Tahtayı bırak. Hayır. Nereden buldun bunu? O bizim sigara çiçekliği de çıktı ya. <laughs> Mesela veterinerin anlattığı bir köpek diyelim, hasta virüslü bir tane köpek geliyor. Yere haksırıyor, tıksırıyor, hapşırıyor. Arkasından da diyelim bu geliyor aynı yoldan. O virüs orada yerde falan bayağı yaşıyormuş hani ölmeden. Bu da onun, o köpeğin aksırıp tıksırdığı yeri kokluyor. Sonra tabii hayvan neyle kontrol edecek? Diliyle. Oraya dil attığı an virüs buna da bulaşıyormuş. Yani o rahatsızlığı olan köpeğin bir hafta falan karantinada kalması gerekiyormuş. Doktor hanım öyle dedi. Daha doğrusu Paytar hanım. Şimdi bir hafta dışarı çıkmak yok. Yani bahçede takılacak. Bir hafta boyunca bahçeden dışarıya çıkarmayacağız ki biz de başka köpekleri hasta etmeyelim. Değil mi kızım? He? Bir hafta boyunca artık evde bahçede, evde bahçede. O virüs insanlara bulaşmıyormuş. Sadece köpekten köpeğe bulaşıyormuş. Ama çok aynı korona gibi diyor hatta. Çok hızlı, çok çabuk yayılıyor dedi. Bir antibiyotik vurdu. Ondan sonra 6 tane de hap verdi. Bakalım pazar gününden itibaren hapları günde 2 tane 2 tane, yani yarım yarım her gün bir hap yutturacağız. He? Seni ayıcık seni. Wink. Bak dişlere bakalım, dişleri gel, dişleri gösterelim. Bak ne kadar güzel değil mi dişlerim, bak bembeyaz. Bak böyle. Bak ay, bak bakayım dur. Aa, gözükmüyor ki çok. Huh, kim var orada? Kim var orada? Ha? Gel. Geleceğim böyle gel. Hı. He kızım. Ah, terası merası temizledik. Daha buralar yapılacak değil mi? Ya işte böyle bak. Şimdi gidecek oraya, kapının oraya. Arkadaş insan şöyle biraz gelmez mi ya? Ay yaklaştıralım da. Heh. Aha sesi de çıkıyormuş. Bak ha. Böyle öksürüyor. Biraz daha havlasa, hani havladıkça daha çok öksürüyor.
Ay. Ne oldu kızım? Yanıma mı oturacaksın? Beraber mi takılacağız böyle? Hı? Beraber mi takılacağız? Bak bakayım. Arkadaşlar hakikaten insanlar vallahi bak böyle yeminle çok sorumsuz ya. Yani madem köpeğin hasta, madem köpeğinde böyle bir tane virüs var, çıkarma babacığım dışarıya. Yani bu kadar zor bir şey olmasa gerek ya. Ya da ne bileyim götürme köpek parkına. Yani senin itin hastaysa tut evinde. Ama işte yok abi yok. Hani millet hakikaten sorumsuz. Hani ben parasında marasında değilim. Veterinerinde falan filan değilim. Hani hayvanın ne suçu günahı var ya. Durduk yere dışarıda gezerken hasta oluyor. Şuna bak, aslan gibi yürüyor ya. Kedicik. Motoru çalışıyor. Bir şey birileri geçiyor oradan. Nereden havlayacak acı ha? Bak top istiyor mu top? Oynamıyorsun da onunla değil mi? Hı. Ay, ay. Aferin sana. Ha bir de doktor veteriner şey dedi ya, çok yormayın. Fazla koşturmasın, spor yapmasın. Zaten dışarı çıkmayacak. Ulan bak ben seni çekeyim diyorum, tamam mı? Dibime dibime geliyorsun. Gitsene başka yerlere. Yıkacağız zaten bu çiçekliği de buradan. Merak etme yani. Hı? Değil mi kızım ya? Ne yapıyorlar seni? Belediyeye şikayet ediyorlar. Zabıtaya şikayet ediyorlar. Durduk yere değil mi? Büyük ihtimal şu yandaki yedi o haltı da görmüyorum kaç gündür. Bir halt yedikten sonra 3-5 gün ortalıktan kayboluyor. <laughs> Alman. Dürbün. Oy oy oy. Sen hasta mı oldun? Senin boğazdan mı? Ha, boğazına ağrı yapıyormuş bir de. Bakalım. Bak. Tertemiz. Çıkıyor dişler. Büyüyor dişler. Ha? Kuzu. Artık bugünden itibaren tam bir hafta. Yatış. İstirahat sana. İyi işte, ne güzel. Zaten dışarıya da çıkmak istemiyordum pek fazla da ama çiş kaka için mecbur bahçeye çıkacağım. Zaten bak veterinerden geldik. Şuraya çiş yaptı. Yıkadım hemen. Değil mi kızım? Motor geçiyor. Ne geçiyor? Motor geçiyor. Kim var orada? Ne diyor lan bu? Ne diyor lan bu diyorsun değil mi bana?
Var ya, neyse, nasip kısmetmiş de. Keşke daha önce alsaymış. Seni ha? Eşek. Hadi arkadaşlar, bugünlük bakalım bizden bu kadar artık. Cümleten Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay de, el salla, pati salla. Heh, anca dön götünü git. <laughs>